Bye. çıkıyoruz dur. Hadi gel. Hadi gel. Hadi, gel. Hadi. Hadi gel. Ay Adem burası çok güzelmiş ya. Dur. Şimdi sana başka bir şeyler bulacağız üst katta tamam mı? Lego, Lego burası hepsi Lego burada her şey Lego. Çok güzelmiş ama. Dur şimdi. Bakalım burada neler var. Are you ready? <laughs>

Bu ne? Bu Magical Fairs Magical Fairs istiyor Bundan mı istiyorsun? Fairs Bak şu da güzelmiş Beachfront da güzel ama Magic, hmm. magic mi istiyorsun? Yes. Bundan yes, magic. Bu o mu? Evet Tamam bu olabilir Bak şu da var Adem, bu nasıl? No thank you. Ha? Ama hangisi? Bundan ister misin? Yes, yes, bu mu? Yes, yes, yes. Tamam, bundan alalım. Bakalım başka neler var. Gel şöyle. You want to sit? Tamam. Ha bak burada da dublolar var. Marvia? Çok tatlıymış. Şunları bak. Animalslar. Bu da tatlı. Ay şu bardağın güzelliği. Marvia, bay bay. Bay Marvia. Oh. Wow. Madem biraz kalabalık ama... Ay ne güzel, şuraya bak kahveci. Ralph's Cup gidiyor. Çok güzelmiş. Güzel. Gene ben kameramı unuttum. O yüzden gene telefonla çekiyorum. Kameramı unuttum. Şu saksa girsek mi Adel ya? Burada neler var?